Sen yap istiyorsan açılır. <laughs> Oraya oturduğuna göre.
Hoş geldin. Ama ben sana söyledim burada oturmazsam gelmeyeceğim diye yani.
Ve biliyorum canım, bu geceki ikinci konuğumuz Seren Serengil. <laughs> Seren'le e, yerlerimizi değiştik. Onu söylemem lazım izleyicilerimize. Çünkü yani ben yaklaşık üç yıldır aynı yerde oturuyorum.
Söyle hayatım, biliyor izleyici yani.
<laughs>
Söyle tamam söyle.
Şimdi Seren, e, geçen gün beraberdik Seren'le. Benden rica etti ki benim yerimde oturmayı. Onun sebebi de Seren'in ne profili hangi tarafı oluyor? Sol mu? Sol profili mi daha?
Şimdi aslında yoksa hepimizin öyle, senin de öyledir muhakkak ama sen farkında değilsin.
Ha, ben farkında değilim onun.
Tabii ben farkındayım. Farkındalık bu yani.
Çok mu fark ediyor sağ taraftan ve sol taraftan?
<laughs> Şimdi insanın
Mesela İbrahim Bey'de de vardı bu. Bir kere ben onun için de yerimi değiştirmiştim kaç sene önce ama geçti.
ama bu bütün dünya starları herkeste yani kendini bilen, aynada mimiğini kontrol eden.
Biz kendimizi bilmiyoruz. Sağ ol.
E, Ben sen bilmiyorsun.
<laughs>
<laughs> Ama şöyle muhakkak bir tarafından mesela kaşın bir tarafı yukarıdadır, bir tarafın aşağıdadır, gözün öyledir.
Evet.
İşte e, yan e, bir, bir taraftan iyi çıkarsın, bir taraftan çok kötü çıkarsın ama farkında değilsindir. Ben mesela <laughs>
Şimdi izleyiciler dur bakayım, beni yıllardır biliyorlar bu taraftan. Buranın ışığı falan güzel mi acaba? Bir mesaj çekin bakalım hangi taraftan daha iyi. Zaten sen yine benim programa geldin. Ben yine yerimi değiştirmiştim, hatırlıyor musun?
Ha, bak gördün mü? Bunda bir şey yok yani.
Kaç sene önce.
Aramızda bir sorun <laughs> olmamış.
Yedi yılda bir ben senin için değiştiriyorum. <laughs> Nasılsın?
Çok iyiyim.
Maşallah çok iyi gözüküyorsun.
Şaşırtıcı ama iyiyim.
Evet, şaşırtıcı, gözlerin içi parlıyor. Hayırdır?
<laughs> İyiyim yani ne bileyim böyle parlatan bir şey vardır.
Aa, iyi ol tabii ki de. Hayır böyle Seren, hani Seren Serengil deyince bir anda insanların gözünün önüne ya hüzün geliyor.
Vah, bahtsız kız gelir.
Gerçekten öyle.
Evet, evet. Ben de öyle görüyorum ama ben onlar kadar çok umutsuz değilim hala. <laughs> Yani şöyle, e, yani şöyle hani şanssızlıktan e, olduğunu düşünmüyorum yaşadığım şeylerin.
Var mı hala bir umudun?
Tamamıyla kendime bağlıyorum. Kendime bağladığım için de atlatması da çok kolay oluyor. E, bakma hani atlatılacak bir durum değil esasında bu kadar çabuk en azından. Ama hani kendi kendimi tamir etmezsem bazı konularda o zaman da
Kendini nasıl tamir ediyorsun birincisi, ikincisi nasıl kendine bağlıyorsun? Hani şanssızlık olarak adlandırmıyorum da ne peki bu?
e çünkü insan e, yaşadığı şeyleri kendi tercihiyle yaşıyor. Ben yaşadığım her şeyi, seçtiğim her kişiyi hayatımdaki kendim seçtim. Kendim yaşamayı tercih ettim. Dolayısıyla sonuçlarına da kendim katlanıyorum. Yani o yüzden de bunu bir şanssızlık, bahtsızlık falan değil. Yani sen bunu seçmeseydin bu böyle olmayacak.
Kendim ettim, kendim buldum.
Aynen öyle yani. <laughs> O yüzden de hani bunu çok fazla e, üzüntü haline getir. Evet başıma geldi ama baştan belliydi bu. Ama sen görmemezlikten geldin. Al işte sonucunda bu oldu yani.
Ha ben bunu o, bir dönem için bunu yaşadım, yaşamak istiyordum ve kendi içimde de bunu çözüyorum diyorsan zaten hiç kimseye de hiçbir şey söylemek düşmez.
Aynen öyle. Yani şöyle hani e, Bahtsızlık değil bu. Yani çok bahtıma şey, ne bileyim haksızlık etmiş olurum. Ama ben seçtiğim <laughs> hayatı getirilerini yaşıyorum. Yani madem bunu seçtim, e bunun böyle olacağı belliydi. Baştan aslında benden başka herkes görüyordu. Aslında ben de görüyordum belki birçok şeyi. Ama bunu şimdi bu konuşmalarımın son evliliğime falan bağlanmasını da istemiyorum. Genel anlamda yaşadığım bütün olumsuz olan şeyleri düşünmeden ve e, karar vermeden önce bir süreç yaşamadan o kararı uygulamaktı.
Çok mu duygu, çok mu duygularınla hareket ediyorsun sen acaba?
Ama ben de şöyle de şuna da çok hani kızıyorum. E, acaba hani böyle aptal aşık mı oluyor Seren? Öyle bir durum da yok. Yani çok da akıllıyım. Çok da zekam da yerinde.
Arto, Arto söyledi onu, biliyorsun değil mi?
Evet, üşütük o, üşütük o, <laughs> deli o.
<laughs> Seninle ne sahneye mi çıkacakmış?
E,
Dur, seninle albüm yapacakmış, senin evlenmelerini mi bekliyor? Bir şey söyledi, hatırlamıyorum tam olarak.
yok, televizyon programı yapacaktık biz onunla beraber.
Ha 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 ha.
Hani bir ara bu e, Star Televizyon'un bir şeyiydi, e, projesiydi.
Projesiydi.
Fakat ben orada evlendim. Sonra e, dedik ya işte altı ay sonra falan yapalım dedim evlendikten sonra. E, sonra bu sefer hamile kaldım. Bu sefer sonra işte bitti. E, bir daha mı, pardon bir önceki evliliğimin bir daha mı evlen bir şey oldu yani. O tabii dalgayı alıyor böyle vaziyetleri. E, ama hani şöyle söyleyeyim. Benim derdim aslında ne bir koca, eş falan filan değildi. Tamamıyla ben e, her zaman söylediğim gibi bir aile kurma endişesiyle, telaşıyla e, bir an önce bir ailem olsun. Çünkü yalnızlığı hiç sevmiyorum. Yalnız kalmayı hiç sevmiyorum. E, etrafımdaki bütün arkadaşlarım evlendi. Hepsinin çocukları var. E, dolayısıyla ben de normal bir insan olarak bunları istedim yani.
Çocuk mu istiyorsun çok? Yani hani çocuğun olsun, öyle bir ailen mi olsun istiyorsun?
Tabii ki çok istiyordum. Ama bunun da artık olamayacağını tıbben, e, yani hani tekrardan hamile kaldığım zaman gene altı aylık doğurmak durumunda kalacağım. Hiçbir zaman dokuz aylık olmayacak.
Ha, onun bir tıbbi şeysi konuldu mu? Teşhisi konuldu mu buna? Yani neden böyle olduğuna dair.
Tabii, tabii. Aha.
Neymiş?
Kan pıhtılaşması var bende. Kan pıhtılaşması olduğu için de kanım da pıhtılaşıyor.
O neden olurmuş?
Yani kan, kanım pıhtılaşıyor. Dolayısıyla çocuğu beslemiyor şey. Yani o kordondan hani çocuğu bes, beslemiyor bir zamandan sonra ve
İlacı falan yok mu bunun? Hani kan pıhtılaşmasını önleyici şeyler. Olmuyor muymuş?
ben altı ay boyunca karnımdan iğne oldum. Hamileliğim devam etsin diye. üç ay sonra da doğumdan sonra ol, olmam gerekiyordu. Ama benim yirmi dört tansiyonum oldu ve ben beyin kanamasından <laughs> gidiyordum.
Ne?
Tabii tabii. Yani benim hayatımı kurtardılar. O yüzden çocuğu düşünmediler o anda. dört gün yaşadı bebekte. Şimdi artık cesa yaşadı.
Ha, dört gün yaşadı mı o?
<laughs> Yaşadı. Yani ben e, O yüzden benim için bazı şeyler çok travmatik duruma geldi. Ama dediğim gibi atlattım. Şimdi tekrardan hani çocuk yapmak falan, aynı şeyleri yaşamak şu an için kaldıramam herhalde.
Hani yeniden seversen ama öyle bir şey düşünür müsün yine?
Yeniden severim yani.
<laughs> Yeniden.
<laughs> Yeniden sevebilirim ama e, çocuk hani e, evlenmek istemiyorum artık ben. En azından şu anda böyle düşünüyorum ama hani şu bitti benim için.
Ay dur daha bismillah bitmedi zaten.
Benim için tamamıyla bitti yani.
Ama hani ya.
Onun, onun hükmü ve değeri ve saygısı ancak karşındaki insanın e, sende bıraktığı saygınlıkla doğru orantılıdır. Yani e, benim için bu evlilik bitmiştir. <laughs> İmza, yani kağıdın üzerindeki imzayı beni, beni ilgilendirmiyor artık yani. Ben şu andan itibaren hayatıma bakıyorum.
Ne yapacaksın peki şu andan itibaren biz nasıl bir e, Seren Serengil göreceğiz? Albümü çıkaracaksın, sahneye mi döneceksin, dizide mi oynayacaksın, program yapacaksın?
E, şöyle, e, şu anda albüme girdim zaten. E, albüme girdik işte, çok güzel şarkılar seçtik bile. E, sahneyi düşünüyorum ama şu an için değil, ama televizyon programı yapmak istiyorum, gece programımı. E,
Hem de benim karşı. <laughs>
ondan sonra benimkisi aşk meşk yani, seninkisi daha güncel. <laughs> O yüzden çakışmayız.
Sen eskiden yapardın böyle telefonlar bağlanırdı, aşkla meşkle ilgili konuşurdu.
Ya, ya. Hala kendi arkadaşlarım herkes açar benden akıl alır bir de, biliyor musun? Bir de böyle bir durumum da var yani, misyonum var böyle ama <laughs> aynen öyle yani, terzi misali.
Kelin merhem olsa. <laughs>
Ama şimdi tekrardan işte bir şeyler yapmaya başlayacağız. Başladım da hani konuşmak istemiyorum nazar değecek diye. Olunca görürsün.
Ay değmez canım, öyle nazara falan inanma.
<laughs> Neyse haydi. Ya ben inanıyorum valla, bana çok nazar değiyor. Lokum gibi kızım ha, o yüzden. <laughs> Bu lokum gibi lafı ağzıma takıldı felaket.
Bak senin fan club'dan mesajlar var. Umur Çolak, ne olursa olsun biz onun fanları olarak arkasındayız. Ona bu iletilsin, birileri gelir geçer ama biz kalıcıyız. Vay.
Vay, biliyorum, çok teşekkürler. Onların hepsini çok seviyorum.
Sen onlarla irtibat halinde misin, devamlı yazışır mısın?
Tabii ki. Tabii, irtibat halindeyim.
Ne güzel, aferin sana ya. Sen internette falan vakit geçirmeyi seviyorsun ama.
Hı? Seviyorum çünkü ben gece hayatım yok benim. Ben akşamları evimdeyim. E, on buçukta da tavuk gibi yattığım için o saate kadar olan zamanda işte saat yedide evime geliyorum. On buçuk, on bir. Gerçi şu aralar o saatleri aşmış vaziyetteyim ama hani e, genelde öyle.
On buçuk on birde yatıyorsun, kaçta kalkıyorsun?
Sabah altı buçukta falan uyanıyorum en geç.
Altıda. Nasıl geçiyor bütün gün?
Süper geçiyor. Çok enerjik ama bu saatlerde şimdi mesela yavaş yavaş uykum gelmeye <laughs> başladı. Yani içeride vırvırlandım biliyorsun içeride.
Yapma. Ay klim, klimaları